Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa yirmi yedi yirmi sekizde bulunan denklemler bölümünün karma test dört ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorunun çözümüyle başlıyoruz ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. X bölü dört eksi iki x eksi bir bölü iki eşittir üç eksi x denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapacağım? Payda eşitlemesi tabii ki. dört ile iki dört ile eşitlenir. Bunu bir ile, bunu iki ile, bunun da altında bir olduğu için bunu dört ile çarpacağım. bir ile çarptığım için x eksi iki çarpı parantez aç iki x eksi bir. dört çarpı üç eksi x. Paydalar dört olduğu için yazmama gerek yok. Eksi ikiyi ve dördü dağıtıyorum. X eksi dört x artı iki. on iki eksi dört x. Bak iki tarafta da eksi dört x'ler var, birbirini götürecekler. ikiyi karşıya atıyorum. Eksi olarak geçiyor. X de buradan on. Yani çözüm kümem E seçeneği geldiğini söyleyebiliyorum değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. altı eksi iki çarpı x eksi üç bölü iki, x eksi üç bölü iki parantez içerisinde eşittir üç x artı dört bölü beş artı bir denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şu ikiyi dağıtmak istiyorum, eksi ikiyi. altı eksi iki x eksi ile eksinin çarpımı artı iki çarpı üç bölü iki. Şunun hemen paydasını beş ile genişletiyorum. üç x artı dört artı beş bölü beş. Bak şu ikiler birbirini götürüyor. altı ile üçü topluyorum. dokuz eksi iki x. üç x artı dokuz bölü beş. Burada bir içler dışlar çarpımım var. Şöyle. beş çarpı dokuz eksi iki x. üç x artı dokuz olacak. beşi dağıtıyorum. kırk beş eksi on x eşittir üç x artı dokuz. Eksi on x'i bu tarafa, dokuzu bu tarafa alıyorum. otuz altı eşittir on üç x. Her tarafı on üçe böldüğümde şunlar gidiyor ve x'in otuz altı bölü on üç yani Ç K'mızın C seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Yani hangisi daha rahat geliyorsa sana o şekilde bir yöntemle devam et. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir iklimlendirme cihazı iç ortam sıcaklığını T santigrat cinsinden ölçmekte ve ekranında A çarpı T eksi yirmi eşittir üç T eksi altmış denklemine karşılık gelen bir uyarı göstergesi bulunmaktadır. Cihazın her T eleman R için doğru uyarı vermesi için A sabiti kaç olmalıdır demiş. Yani sonsuz çözüm. Tüm reel sayılar sağlayacak. sıfır eşittir sıfır. İki taraf birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Açıyorum. Açtım. A T eksi yirmi A üç T eksi altmış. A T üç T'ye eksi yirmi A da eksi altmış eşit olacak. Zaten burada vereceğim değer otomatikman kendisini söyleyecek. A T'nin üç T olması T'ler gidince A buradan üç. Cevabında A seçeneği. Bakın burada A'yı üç yazarsan zaten eksi altmış eşittir eksi altmış ve her türlü iki taraf birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyeceğiz. Gelsin dört.
X ve A gerçek sayılar için A artı üç çarpı x eksi bir eksi iki x artı A eşittir yedi denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A değeri aşağıdakilerden hangisidir? Boş küme olması ne demek idi? Mx artı n eşittir sıfırda m sıfır olacak ama n sıfırdan farklı olacak. Okey diyoruz. Ben bunu açmam gerekiyor gibi gözüküyor. Yani başka türlü değil. Açacağız. Şöyle. Ax eksi a artı üç x eksi üç eksi iki x eksi a eksi yedi sıfır. Şu hale getiriyorum. Yani yediyi de bu tarafa gönderdim. En son yazımda yaptım tabii ki onu. Şu anda x parantezini alıyorum. Şimdi a üç x'ten iki x çıktı bir. A artı bir. Okey diyorum. Sonra ne yazdıklarımı şöyle siliyorum ki geri kalana bakıyorum. Eksi on eksi iki a sıfır. Şimdi buranın kesinlikle sıfır olmaktan başka çaresi yok. Çünkü m'ye sıfır olmak zorundaydı. A artı birin sıfır olması demek a'nın eksi bir olması anlamına geliyor. Zaten sen buraya eksi on eksi iki a da buraya eksi bir yazarsan eksi on artı ikiden eksi sekiz. Yani benim gibi n sıfırdan farklı gelmiş oluyor. Cevap da A seçeneği geldiğini söyleyebiliyoruz. Mantık aynı. Mx artı n, ax artı b kullanmadım çünkü a olduğu için burada. Boş küme geliyorsa eğer x'in katsayısı sıfır, diğer sabit sayı da sıfırdan farklı olacak ki sistem sağlanmamış olacak. Gelsin beş. altı x artı y eşittir yirmi, x eksi iki y eşittir eksi bir yukarıdaki denklem sistemine göre iki x eksi y ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Hmm. Ben direkt yok etme yöntemi kullanacağım bu sefer. iki ile çarpacağım. on iki x artı iki y kırk. Hepsini çarptım tabii ki. Ve x eksi iki y de eksi bir. Topladığım iki y'ler gitti. on üç x otuz dokuz oldu. Böldüm on üçe. X ne geldi? üç. Okey. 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 X üç ise hemen yazıyorum. üç eksi iki y eşittir eksi bir. Buradan bunu bu tarafa atıyorum. dört oluyor. Eksi iki y diğer tarafa atıyorum. iki y oluyor. Y de buradan iki. Benden istediği iki x eksi y'ydi. iki çarpı üç eksi ikiden dört cevabı. C seçeneği beşinci sorumuzun doğru cevabı olacak deriz. Gelsin altı. Bir sinema salonunda yetişkin bilet fiyatı X T L, çocuk bilet fiyatı Y T L'dir. üç yetişkin dört çocuk bileti toplam yetmiş dört T L, beş yetişkin iki çocuk bileti toplam yetmiş iki T L olduğuna göre X ile Y toplamı kaçtır? Tamam diyelim. üç yetişkin üç x artı dört y yetmiş dört. beş x artı iki y de yetmiş iki. Benden istediği de x artı y.
Taraf tarafı toplasam çıkarsam olmuyor. Hemen y'leri yok etmek daha rahat. Şunu eksi iki ile genişletiyorum. üç x artı dört y yetmiş dört eksi on x eksi dört y de eksi yüz kırk dört. Topluyorum. Şık şık. By the by yaptılar. Sonra ne yapacağız? Burası yedi x kalıyor. Burası da sanki yetmiş kalıyor gibi. Eksi yedi x, eksi yetmiş kalıyor. X de buradan on geliyor. Tamam. X on ise herhangi bir yerinde yazıyorum. üç çarpı on artı dört y yetmiş dörttü. otuzu karşıya atıyorum. üç kere ondan. dört y buradan kırk dört kalıyor. Y de on bir geliyor. Tamam. Yani yetişkin bilet fiyatı on, çocuk bilet fiyatı on birmiş. Çocukları getirmeyin demek istemişler burada. X ile Y'nin toplamı da on ile on biri topladığımızda yirmi bir T L gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Demek ki çocuklara özel bir program değil gibi gözüküyor. Gelmesinler diye çocuk bilet fiyatlarını yüksek yapmışlar. Geçelim yediye. K artı bir çarpı x artı dokuz y eksi üç eşittir sıfır. iki x artı k eksi iki çarpı y artı iki eşittir sıfır denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre k değeri kaçtır? Sonsuzsa bu doğrular tek bir doğrudur. Yani şu şekilde tek bir doğru. O yüzden tek bir doğruysa çakışık doğrular, yani tüm katsayılar oranlı olmak zorunda. K artı bir bölü iki, y'nin katsayıları dokuz bölü k eksi iki, eksi üç bölü ikiye ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Öncelikle birinci ve üçüncüyü değerlendiriyoruz. K artı bir bölü iki eşittir. Eksi üç bölü ikiden ikiler gidiyor. biri karşıya attığımızda K'nın eksi dört. Ha, buradaki de K'ymış. Ben uçtum gidiyorum. Cevap ne gelmiş olacak? B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. İsterseniz üç ile eksi üç ile ikiyi altıda eşitleyip sonra birbirine eşitleyebilirsiniz. Çünkü çakışık doğrular aynı doğrulardır. Bir önceki testlerde öyle çözmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam. sekize geldik. Evet, sekizinci sorumuzda beş x eksi iki y artı üç eşittir sıfır, a artı bir çarpı x artı üç y eksi altı eşittir sıfır denklem sistemi çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a değeri kaçtır? Boş küme olması için bu doğruların birbirine paralel olması gerekiyor. Paralel olması için de x ve y'lerin katsayılarının oranlı olması gerekiyor. Yani beş bölü a artı bir eksi iki bölü üç olacak. İçler dışarı yaptığımızda on beş eşittir eksi iki çarpı a artı birden buradan on beş eşittir eksi ikiyi içeri dağıtıyorum. Eksi iki a eksi iki karşıya atıyorum. on yedi eşittir eksi iki a'dan her tarafı eksi ikiye böldüğümde a'nın on yedi bölü iki, yani on yedi bölü eksi iki daha doğrusu eksi sekiz buçuk olduğunu, cevabın da A seçeneği olduğunu söyleyebiliyorum değerli arkadaşım. Gelsin bakalım dokuz.
iki x eksi y artı dört eşittir sıfır, dört x eksi iki y artı sekiz eşittir sıfır. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Şimdi baktığımızda hemen oranlıyorum. iki katına çıkmış, iki katına çıkmış, iki katına çıkmış. Bunlar aynı doğrular. Bakın şunun her terimini ikiye böldüğün zaman ne gelecek? iki x eksi y artı dört eşittir sıfır. Aynısı geldi. Nasıl doğrular? Çakışık. O halde cevap B şıkkı olacak deriz. Bu kadar. Çözmeye çalışsanız zaten büyük ihtimalle e, birbirlerini götüreceklerdir. Her şeyi götürecektir. sıfır eşittir sıfır gelecektir. Gelsin on. Bir kontrol noktasından geçen araçların bir kısmı otomobil, bir kısmı kamyonettir. Otomobil sayısı kamyonet sayısının üç katının bir fazlasıdır. Kontrol noktasından seksen dokuz araç geçtiğine göre bu araçlardan kaç tanesi otomobildir demiş. Şimdi otomobil ve kamyon. Kamyonet sayısına x dersem otomobil sayısı bunun üç katının bir fazlasıymış. O zaman toplam seksen dokuz araç. üç x artı bir artı x eşittir seksen dokuzdan biri karşıya attık. dört x buradan seksen sekiz. Her tarafı dörde böldüğümüzde x'in yirmi iki geldiğini söylüyoruz. Benden otomobili istiyor. X gördüğüm yere yirmi iki yazarsam üç çarpı yirmi iki artı birden de altmış yedi cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gel bakalım on bir. Bir okul etkinliğine her çocuk annesi ve babasıyla katılmaktadır. Etkinliğe toplam üç yüz kişi katıldığına göre bu etkinlikte kaç çocuk vardır demiş. Şimdi çocukların sayısına x diyelim. Her çocuğun da bir anne babası olacak tabii ki burada. Şimdi çocuk bir kişi olursa bir anne bir baba. Toplam kaç kişi olacaklar? üç kişi olacaklar. Yani bir çocuğun kendisi, annesi, babası. Kardeşler yok gibi gözüküyor. üç yüzü üçe böldüğümüzde yüz çocuk olmalı ki yüz tane anne, yüz tane baba olsun ve toplamda da üç yüz kişi olsunlar diyoruz. Yani x çocuk varsa x anne, x baba olacak. üç x buradan üç yüzden, x de ne gelmiş olacak? yüz. Cevap da D seçeneği olarak gelecek deriz. Ve karma dörtteki son sorumuz arkadaşlar. Bir iş yerinde çalışan Ahmet, Mehmet ve Zeynep'in bir günde yaptığı iş miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ahmet x artı iki, Mehmet x eksi bir ve Zeynep de iki x. Üçü birlikte altı günde toplam iki yüz kırk altı birim iş yapmıştır. Buna göre x değeri kaçtır? O zaman bunları toplayacağız. altı ile çarpacağız. X artı iki artı x eksi bir artı iki x çarpı altının iki yüz kırk altı. altıya bölünebilme kuralı birinci bölümde hatırlarsanız birinci fasikülden hem ikiye hem üçe bölünecek. ikiye bölünebiliyor çift sayı. Rakamlar toplamı da on iki. üçe de bölünebiliyor. Sadeleşebiliyor yani. Sadeleştirelim direkt. iki yüz kırk altıyı altıya bölelim. dört defa altı yirmi dört.
Bir kere de bu. Yani toplarsak x, iki x, dört x artı bir eşittir kırk bir. biri karşıya attığımızda dört x buradan kırk. Her tarafı dörde böldüğümde de x'in on cevabında B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Evet, karma test dördü de burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Karma beşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'ne kalmaya devam edin. Bay bay.